Alaplı Bilim Şenliği YouTube kanalına hoş geldiniz. Canlı yayınlarımız devam etmekte. Yine atölyelerimizi gezeceğiz. Yeni ziyaretçilerimizi çekeceğiz.
Serhat Bey kolay gelsin. Nasıl geçiyor? Projeler, plan, program nasıl, yoğun mu geçiyor?
Ali Bey merhabalar.
Merhabalar Serhat Bey.
Alaplı Bilim Şenliğimizi yurdun dört bir yanına ulaştırabilmek için çekimlerimizi yapıyoruz. YouTube kanalımızdan da canlı yayınlıyoruz. Sizin görüşlerinizi, düşüncelerinizi alalım.
Gördüğüm kadarıyla bayağı bir talep var, bayağı bir yoğunluk var.
Nasıl gidiyor şenliğimiz?
Hem halkımızdan hem öğrencilerden. Güzel eserler var. Öğrencilerimiz güzel eserler çıkartmışlar. Tebrik ediyorum herkese.
Görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Tuğba Hocam'ı ilk defa ziyaretçiz gördük.
Evet, ilk defa öyleyim. Biraz yoğun geçiyor.
Evet. Quilling yapıyoruz.
Evet, quilling yapıyoruz. Oluşmaya başladı. Gördüğünüz gibi.
Evet. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Tamam. Sıcak değil ki. Çok sıcak.
Hadi bakalım.
Ben yapayım mı? Ben yapayım.
Süper, süper oldu.
Hadi.
İndir aşağıya doğru.
Oldu öğretmenim, ben hemen bitirdim.
Tamam, süper. Bak oldu.
Hiçbir şey başaramadım.
Hafif şöyle çalkalayın. Hafif hafif. Karışsın iyice, tamam mı?
Deneyler atölyemizde ziyaret ettik. Yolculuğumuz devam ediyor. Burası da Dünya Yemekleri Atölyesi. Ziyaret edilen atölyelerimizden biri burası da. Yemeklerin tükenmesinden anlıyoruz.
Hadi. Hadi. Gel. Poyraz sen de bin buraya. Poyraz. Bakın buraya.
Şimdi merak edenler vardır. Bu öğretmenler burada bütün gün aç susuz mu kalıyor, ne yiyorlar, ne içiyorlar? Organizasyonumuzda aynı zamanda yemek hizmeti de var. Şimdi yemek alanına doğru ilerliyoruz. Kahraman itfaiyecilerimizle videomuza çektik. Merhabalar.
Merhabalar hocam.
İşte burası da yemek alanımız.
Az sonra yemeklerimizi dağıtacağız.
Bu bilim şenliğinde öğretmenlerimizi de burada yemek hizmeti alabiliyorlar. Emekleriniz için teşekkür ederiz. Şimdiden elinize sağlık diyoruz. Evet. Şimdi diğer yöne doğru bir gidelim. Bakalım ne var ne yok. Atölyelerdeki hareketlilik nedir ne değildir. Birlikte göreceğiz.
Yapalım şurayı iyice katla. Şimdi açalım bu şekli. Arkadaşımız da yapsın. Şimdi oluşan kat çizgilerini bir ön bir arka şeklinde katlayacaksın. Anladın mı nasıl olduğunu? Yap bakalım.
Şöyle yapacağız.
Hanoi Kuleleri ve Origami Atölyesi'ndeydik. Burada ziyaretçilerimizi gözlemleme fırsatı bulduk. Evet. Şenlik sokakları diyelim artık. Sayısız atölye, artık sayamadım. Bir önceki videomuzda ziyaret etmiştik ama ben burayı yine ziyaret etmek istedim. Çünkü çocukların en fazla eğlendikleri atölyelerden bir tanesi Yaratıcı Drama Atölyesi.
Onu kaybettirdim zaten. Oraya geç hemen, ondan sonra bakıyoruz. Oraya hemen kuyruk çaldırın oraya. Ben aldım zaten. Kuyruk. Evet. Kuyruğu olmayan oraya. Kuyruğu olmayan oraya. Ben bir tane kuyruk yaptım. Ben oraya. Kuyruk. Arkasına kuyruk olmayan. Ben aldım ya.
Evet.
Kuyruğu olmayanlar oraya.
Uzay küresine doğru yola çıkıyoruz. Bakalım yeni ziyaretçilerimizi gözlemleyeceğiz. Herkese merhaba. Alaplı Bilim Şenliği YouTube kanalında canlı yayındayız. Nasılsınız?
İyi.
Nereye gireceksiniz? Ne bekliyorsunuz burada? Bunun içinde ne var acaba?
Buraya gireceğiz. Yarım saattir bekliyoruz.
Yarım saattir bekliyorsunuz. İnan ben dün buraya girebilmek için kaç saat bekledim?
Kaç?
Çok bekledim, çok. Ama girdiğinizde değiyor. Uzay küresi dar bir geçitten geçiliyor.
Ya!
Çocuklar, ama önce bunlar var. Biraz geride bekleyin. Herkes çıksın.
Ya önce.
Siz biraz şöyle yanaşın derim ben. Bakın burası biraz fazla kalabalık.
Çocuklar, küçükler sizden önce.
Merhabalar.
Merhabalar.
Dün burayı deneyimlemiştik.
Evet.
Ama ziyaretçilerimize tavsiyemiz kesinlikle ayağa kalkmamaları. Çünkü o gerçeklikte insanın biraz başı dönebiliyor.
Biraz korkuyorlar.
O yüzden
Ben evet çocukların yanındayım.
O yüzden oturmanızı tavsiye ediyoruz. Ben dün çekim yaparken çok zorlanmıştım açıkçası.
Yere mi oturalım?
Evet. Orada sizin için hazırlanmış minderler var. Evet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İki gündür canlı yayınlarımız devam ediyor.
Emre gelin bu tarafa. Koşturmadan şu tarafa geçin.
Anne ben yine gireceğim oraya.
Artık park hadi.
Yeterli mi hocam yoksa daha
Eğlenceli deney atölyesi her zaman ziyaretçi bulabilen atölyelerden.
Yaptılarsa sıkıntı yok. Kendileri bilirler. <laughs> Yapmak isterseniz.
Buradan ayrılıyoruz. Evet. Tişört tasarımını sadece öğrenciler değil, konuşmacılar da yapabiliyorlar.
Konuşmacılar da yapıyor.
Hoş geldiniz.
Hocam Şule Hoca bugün
Alaplı Bilim Şenliği YouTube kanalında canlı yayındayız. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk. Her şey çok güzel. Tişörtümüzü de tasarladık.
Hocam Şule Hoca Bursa'dan misafirimiz. Buraya konuşma yapmaya geldi. Konuşmanın konusu neydi?
Teknolojinin toplumsal hayatımıza etkisi güzel bir konuşmaydı diye umuyorum.
Etkisi olmayan alan var mı hocam?
Yok.
Tespit edebildiğiniz.
Yok, kesinlikle yok. Olumlu veya olumsuz etkileri var. Birçok çeşitli etkisi var. Biz olumlulara odaklanmaya çalışıyoruz diyelim.
Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz hocam. Sağ olun.
Bunlar Genelde gözlem amaçlı fakat şimdi tabii ki bunların üzerine takılan gadgetlarla sizler nesne ayrıştırma yapabilirsiniz ya da bunun içerisine farklı çeşitli mühimmat koyarak oraları, bölgelere farklı şekilde dediğim gibi şey
Gözlem amaçlı.
İsrail yapmış herhalde, değil mi?
yapabilirsiniz.
Kamikaze drone şeklinde.
Tabii kamikaze dronları var ya da işte içerisinde bomba bırakanlar var, üzerine bomba koyup bırakanlar var. Ama en çok tabii ki şu anda İHA'lar radarda görünmediği için izleme ve
Az önce neredeydik? Bir drone atölyesindeydik. Alaplı Fen Lisesi öğrencileri dronlar hakkında bilgi aldılar. Ben çok fazla konuşmadım, rahatsız olmasınlar diye. Evet. Şimdilik canlı yayınımız bu kadar.